Merhaba, bugün gökkuşağı desenli uçurtma yapıp sahilde uçuracağız. Hadi yapmaya başlayalım. Uçurtmanın planı böyle. Şimdi birleştirmesini yapacağız. Bu çıtaları yerine takalım. Kuyruğunu da buraya bağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kuyruğunu da taktık. Şimdi sıra ipinde. Çıtayı taktık, ipi bağladık, kuyruğunu taktık. Şimdi sıra makarada. Makara ipini de bağladık. Bu yazıyı da buraya takınca işimiz bitti demektir. Dışarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar hazırız. Şimdi sahile gidiyoruz. Hadi gidelim. Hoppa. Şu anda yağmur yağıyor. Belki durur, bilmiyoruz. Ümidimizi kesmeyelim. Ama hava bence uçurtma uçurmak için güzel. Yağmur başladı. Ümidimizi kesmeyelim. Zaten her yer trafik. İlerleyemiyoruz. Aha, şans eseri ilerledik. Havada da bakın göstereyim, çok böyle. Kara bulut yok yani. İyi bence. Ben iki kere uçurtma uçurtmuştum. Birincisi babamla uçurtmuştuk. İkincisinde ben okulda uçurtma yapmıştık. Bu da üçüncü oluyor. Hava şu an tam uçurtmalık. Çıktığımızdan beri rüzgar esiyor. Yağmur durdu. Değil mi durdu?
Evet, yağmur şu an durdu. Bize azıcık kendini gösterdi ve durdu.
Ben geldim dedi, sonra hoşça kalın dedi.
<laughs>
Uçurtma uçurmak çok güzel bence. Eğer ilk defa uçuracaksanız, uçarsa ilk defa uçurunca o kadar mutlu oluyorsunuz ki. O duyguyu yaşadım var, çok güzel oluyor böyle. Ama ipini çok salmıyoruz, yoksa uçurtmanın ipi kopabilir. Ama şansımız %20 bence. Arkadaşlar ambulans geçiyor. Yol vermemiz lazım ambulansa.
Ama bizim tarafımızdan geçmiyor Zeynep Elif. Bizim tarafımızdan geçseydi hemen açardım yolu.
Evet. Çünkü ambulans da hasta oluyor. Sahilde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi uçurma uçurmaya.
Yağmur çiseliyor ama umudumuzu kesmiyoruz. Siz de kesmeyin. Hadi uçurtmayı uçurmayı. Burada uçuracağız. Umarım ağaca takılmaz. Ama biz yine kötü düşünmeyelim.
Güzel.
Rüzgar yoktu ama biraz başladı. Hava çok güzel ama deniz çok iyi.
Bir gram rüzgar yok.
<laughs> Çok şanslıyız ya.
<laughs> Nasıl oluyor bu?
Ay çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı bir kedicik. Bana biraz kendini sevdirdi. Şu anda denizi çekerek gidiyorum ben. Şurada bir direk var ya.
Evet.
Orada çekeceğiz sana. Direkte görüşürüz. En uca gideceğiz çünkü rüzgarın en bol olduğu yer orası. Yağmur da bitti. Heh, geldik.
Hop, sıkıntı yok.